Şahin konserindeyiz bugün. Neler söyleyeceksiniz konserlere?
Evet. Ee, ben ilk kez canlı izleyeceğim. Çok çok sevdiğim ve e, bir kadın olarak, Türk kadını olarak gurur duyduğum sahnesiyle, söylemleriyle gurur duyduğum bir kadın. O yüzden aşırı heyecanlıyım. Barış'cımla geldik. Biliyorsunuz Gelin Takımı'nda beraberdik. Onu da söylemiş olayım.
Aynen. Onu da söyleyelim bu arada, filmimiz Eylül diyelim mi?
Onu da söyleyeyim hayatım tabii. Ekim.
Ekim'de de vizyona girecek.
Nasıl geçti çekimler, hemen onu soralım. Gelin Takımı.
Güzeldi, keyifliydi ama çok sıcaktı tabii yani. Benim sıcakla çok aram olmadığını artık herkes biliyordur diye düşünüyorum. O yüzden çok zorlayıcıydı. Ama onun dışında keyifliydi, iyi geçti yani.
Sette bazı problemler çıktı diye dedikodular da oldu aslında.
Aman dedikodu hepsi be. Yani ama çok sıcak yani artık insanların bazen canına tak ediyor. Bir taraftan işte çalışıyoruz, makyaj, saç, işte ayakkabılar bilmem ne. O kadar zor bir şey ki sıcakta bunları handle edebilmek. Bazen hani e, şey yaptığımız oluyor, sabrımızın taştığı oluyor, öyle bir şey o yani. Yoksa
Güldür Güldür'de de aradayız şu anda. Yeni sezonda da varsınız.
evet, varım varım varım.
Nasıl, nasıl geçiyor sizin için mola?
Ee, yaz mı?
Yani.
Yaz korkunç geçiyor ayol. Yani gerçekten ben şu teri, şu akan teri sevmiyorum. Yani sahnede okey çalışırken. Ama yani böyle günlük hayatta terlemeyi ben sevmediğim için benim için çok zor geçiyor.
Peki, çok teşekkür ederim. O zaman konser.
Biz teşekkür ederiz.